La Liga'nın on üçüncü haftasında Elche deplasmanına çıkacak Real Madrid'in rakibi maç öncesi konuştu. Ev sahibi takımın teknik direktörü Eder Sarabia, karşılaşma öncesinde dikkat çeken Arda Güler açıklaması yaptı. Sarabia, sizce Real Madrid'de özel olarak dikkat çeken bir oyuncu var mı? Sorusuna önce kaleciden başlayalım, umarım son haftalarda olduğu gibi maçın kahramanı olmaz. Mbappe, bitiriciliğiyle kesinlikle en çok dikkat edilmesi gereken isim. Ama hepsi üst düzey. Vinicius muhteşem bir oyuncu. Favorime gelirsek, Arda Güler tam anlamıyla bir fenomen. Yanıtını verdi. Sarabia sözlerini şöyle sürdürdü, Barcelona maçının ardından da belirtmiştik, büyük ihtimalle sezonu bizden daha yukarıda tamamlayacaklar. Birkaç kez karşılaşsak muhtemelen çoğunu kazanırlar, fakat tek bir maçta, kendi sahamızda, gücümüz ve kararlılığımızla her şey mümkün. Takımın oluşturduğu atmosfer ve saha kenarında hissettirdikleri, Real Madrid'e ciddi bir mücadele vereceğimiz ve onları zorlayacağımız yönünde. Gerekli tüm donanıma sahibiz. Neredeyse kusursuz bir oyun ortaya koymamız gerekecek ama bunu yapabileceğimize inanıyoruz. Tarihe geçmek için elimizden geleni yapacağız. Elche Real Madrid karşılaşması yirmi üç Kasım Pazar günü saat yirmi üç sıfır sıfırda oynanacak. Eder Sarabia, takımının başında çıktığı elli dokuz maçta bir yetmiş altılık başarı ortalaması elde etmişti.